Evet. Selamünaleyküm. <clears throat> Değerli kardeşlerim, kıymetli takipçi dostlarımız, normal web kamerasından canlı yayın açtım bu sefer. Diz üstünden. Normal ilk bundan yaklaşık yarım saat önce açmış olduğum canlı yayını cep telefonundan açmıştım. Orada biliyorsunuz yayın kalitesi biraz daha yüksek. bin aboneyi geçtiğimiz için de öyle bir şansımız var. Cep telefonundan açabiliyoruz. Fakat enteresan bir şekilde kendiliğinden canlı yayın kapandı. Bir şekilde müdahale de edemedim. O yüzden şu katkı yaparsanız bu konuyla alakalı çok mutlu olacağım. Yeni bir e, YouTube Studio çıktı. Buradan canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Web kamerası dışında yeni bir işte O B S diye bir program varmış. Onu indir filan diyor. İndiriyorum, işte kurmaya çalışıyorum. Hep şu dosya eksik, bu dosya eksik filan diyor. Dolayısıyla onu beceremedim. Ama onu becermek de lazım. Çünkü daha kaliteli, daha güzel görsel manada çözünürlülüğü biraz daha yüksek olur kanaatindeyim. O yüzden şu an yayın nasıl geliyor çok da bilmiyorum açıkçası. Net midir, değil midir? Ben kendimi ekranda görebiliyorum ama biraz böyle şeyler, el kol hareketleri falan biraz yavaş yavaş geçiş sağlıyor. O yüzden e, kalite nedir bilmiyorum. Bu arada yayınımda bir tane dostumuz var. Arkadaşımız var. Kim var onu da bilmiyorum. Bu konuda bana e, destek olursanız, yazarsanız çok mutlu olurum sevgili canlar. Evet, altı önemli hayat kuralı dedik. Şimdi canlı yayına yeni katılan dostum, acaba arkadaşım ilk videomuzu seyrettim. O videoyu da yayınlamadık bu arada. Ha. Yani aslında çok da akıcı, güzel de geçiyordu. Yeniden ele alabiliriz konuyu. Aslında bugün biraz daha şey olsun. Saat de çok geç oldu. on bir buçuk on ikiye geliyor. Bu yayının aynısını yarın Allah nasip ederse e, açacağım. Şimdi en azından kendi kendimi test etmiş olayım. Şeyi çözdük en azından. Şu stüdyoda e, Web kamerası şeyini buldum. Becerdik yani, açtık, Allah'a şükürler olsun. Demek ki yarın da bunu e, açaca, açabileceğiz. Veya yine artık şeyi nasıl olacak bilmiyorum. Telefonu sesle mi alırız, mesaj şeyini mi kapatırız? Yine telefondan yapmakta fayda var. Çünkü oradaki görüntü kalitesi biraz daha iyi. E, şu an yayınımda bulunan değerli dostuma ben kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. E, şu an test açısından aslında yayını açtım. O yüzden yayını kapatmak arzusundayım. Çünkü insanlar da geç oldu, yattılar filan. Yarın yine duyuru yapacağım. Biraz daha geniş katılımlı inşallah. Böyle katkılı da yapabilirsek programımızı çok daha verimli ve güzel olur, akıcı olur. En azından keyif alırız. Ee, canlı yayınımdaki Can'a, dostumuza teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, görüşmek üzere inşallah. Hayırlı geceler.